Dünya bir anda dönmeyi bıraksa hayatta kalma şansımız ne olurdu? Şu an hissetmesek de dünya ile birlikte ekvatorda saatte yaklaşık bin yedi yüz kilometre hızla doğuya doğru dönüyoruz. Peki ya dünya bir anda dursa? Biz ve dünyaya sıkıca bağlı olmayan her şey bu hızla doğuya doğru fırlardık. Binalar, araçlar ve ağaçlar da. Atmosfer gezegenle birlikte durmayacağı için de yeryüzünü saatte binlerce kilometre hızla esen devasa bir rüzgar fırtınası süpürür. Bu ani duruş okyanusları karaların üzerine doğru savurur. Devasa tsunamileri ve depremleri tetikler. Ekvatordaki denizler kutuplara doğru hareket ederek dünya haritasını bile değiştirir. Dünya durduğu için de bir gün artık yirmi dört saat sürmez. Bir taraf altı ay gündüz, diğer taraf altı ay geceyi yaşar. Dünyanın çekirdek hareketinin durmasıyla birlikte ise bizi güneşten gelen zararlı radyasyondan koruyan manyetik alanımız ortadan kalkar. Yaşam Mars'taki gibi imkansız hale gelir. Kurtulma şansının en yüksek olduğu yerse dönüş hızının en düşük olduğu kutuplara yakın bölgedir. Peki tüm bu felaketlere karşı en güvenli yer neresi olurdu? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Daha fazlası için kanalımı ziyaret et.